Merhaba arkadaşlar, ben e, gördüğünüz gibi The of Legend birinci sınıf erim. E, ölüm, öldürme, ölme oranım bir nokta sıfır altı. Gördüğünüz gibi bu oranlar işinize yarar. Büyük bir ihtimalle yarar. Envanter ise böyle. Daha yeni açtığım için biraz böyle duruyor. Bu Fanas Pixel özellikleri açıklaması işte. Bu sniper, böyle bir sniper çok ağırdır. Öyle gücü ama çoktur, menzili falan del meseleli. Sonra Ricky Only var. Sonra karakterimiz Pedro Gomez var. Pedro Gomez açıklaması böyle. Güçte sersemletme var, kurt yeteneği. Ve biz şimdi bu mod ne modu? Bomba modu. Evet arkadaşlar, bomba modunda karşınızdayız. Bu bıçak ve sadece bomba olan bir mod. Bu modda e, böyle eğlencesine bir oyun işte. Gelişine sallıyorsunuz. Gelirse artık, gelmezse bahtınız açık olsun birader. Yani öyle bir oyun bu. Şans mans her şey içinde yemin ediyorum. Eğer şansınız varsa daha iyi. Hemen bundan sallıyorum ama yok. Hemen gidiyoruz. Sonra buraya geçiyoruz. Zaten buraya geçtiğimiz gibi buraya bomba atarsak hiçbir şey yapamazlar ve karşımızda bizde çatışıyor. Oraya doğru gelecek. Geldi de. Geldi de atıyor şu an bize bomba atıyor. Ben ters atladım. Ve aşağı düştük. Aşağı düştük. Bu olmadı. Ve aldık. Dur la bile de ben geçeyim.
Yemedi. Şimdi bomba iki alıyoruz ve bunda red olduğu için oraya gittiğimizde kimse bizi tutamayacak artık yani. Öyle bir bölüm bu. İçine çekiyor bu bomba. Aldık. Böyle mal gibi bakın. Ve bombayı atıyoruz. Çaresiz kaldılar, görüyorsunuz. Yukarıdan aldı. Yukarıdan aldı bizi. Eğer iki kişi de oraya gitseydik bizi hayatta alamazdı ve gördüğünüz gibi mallaştık. İyice oyunun bokunu çıkarttık diyecektim. Vazgeçtim. Neden vazgeçtim? Çünkü tuttuk. Helal be. Hadi be, helal olsun. Çektik be. Tamamdır. Çektik lan. Hadi. Çektik. Şimdi onları çektik. Buradan kaçmaları imkansız. Aldık ikisini de. Çekiyoruz atıyoruz. Çekiyoruz atıyoruz. Oradan kaçmaları artık imkan yok. Hayatta artık kaçamazlar diyoruz. Oraya bombayı hala daha sallıyoruz, sallıyoruz, sallıyoruz. Gelene sallıyoruz, gelene sallıyoruz babacığım. Onur Baba da şu an bizden yararlanıyor ve kazandık. Bunda da deminki gösterdiğimiz gibi yaparsanız yine avantaj sizde. Şu an sallıyoruz. Eyvah, futbolcu. Futbolcu karakter var. Ananın ki dedik. Vuramadı bizi. Mal. Mal. Gerizekalı. Atıyoruz, atıyoruz, atıyoruz. Kaçın. Yemedi. Hemen atladık. Atıyoruz oraya, oraya, buraya, oraya, buraya, oraya, buraya. Aldık. Sallıyoruz bombayı, sallıyoruz bombayı, sallıyoruz bombayı. Bombayı sallıyoruz, bombayı sallıyoruz, bombayı sallıyoruz, bombayı sallıyoruz, bombayı sallıyoruz, bombayı. Bombayı sallıyoruz, bombayı. Hmm. Bu bizdeyken ya ne biçim?
Bana aldı la. Bu oyunda çok lag olduğu için bizi alıyorlar. Görmüyoruz tabi gelip gelmediğini ve lagların işi çok kolay yani. Tak tak deşiyorlar. Bunu atmadan önce yapsana, atmadan önce. Biz ölünce yapıyor ya. Ve iki üç kişi benle gelse yüzde yüz bizim boyun da işte. Ya bu bomba oyunu da çok şey boyun. Stres mitres yani öyle oynuyorum bu. O yüzden öyle oynuyoruz işte biz de. Ne yapalım yani. Benle yardıma gelen biri olsa direkt çakarız bunları. iki üç. Bombaya oturmadık. Oturtturduk. Ve kazandık. Agüero'nun ağzına sıçtım şimdi. Oyun bitti. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, The of Legend farkıyla izlediniz bunu. Bu arada rütbe atlamışız. İyi seyirler dileriz. Dilemiştik. Neden bunu tekrar söyledim? Ben de bilmiyorum. Neyse. Cıvıttık. Hadi görüşürüz. The of Legend farkıyla izlediniz.